Tufeyl bin Amr dini nasıl anladığını görüyorsunuz değil mi? Dinin tekfir olduğunu, dinin beraat olduğunu, kafirlerle beraber olmadığını Tufeyl bin Amr anladı. Hem de kısa bir zamanda anladı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında çok kısa bir zaman kaldı. Hemen anladı bunu. Mesela o şunu anladı. O dedi ki tevhid öyle bir şeydir ki dedi, şirki ve ehlini tekfir etmektir. Yine dedi tevhid öyle bir şeydir ki ehlinden ve şirkten beri olmaktır dedi. Yine dedi tevhid öyle bir şeydir ki şirke ve ehline buğz etmektir. Tufeyl bin Amr bunu anladı ama koca koca adamlar tevhidden, sünnetten dem vuran adamlar bunu anlamadı. Ne müşriği diyor, ne tağutu diyor. Ben bilmem diyor tağut müşrik falan filan. Hepimiz kardeşiz diyor. Tufeyl bin Amr böyle anlamadı. Neden? Çünkü o direkt kaynağından aldı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan aldı bu dini.